Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir oyun oynayacağız artık. Bir bakalım. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar hangi bundan sonra hangi oyunu oynayalım? Şuradakilerden burada yoksa istediğiniz oyunu söyleyin, yüklerim. Yorumlara yazın. Şimdi arkadaşlar bir internet kafe simülatör oynayalım. Şimdi arkadaşlar Arkadaşlar görüyorsunuz. Arkadaşlar param çoktu ama gitti ya. Kiraları ödediğimden gitti. Aşağıya bir bakalım. Neyse ben susayım, siz izleyin. Cidden evsiz. Dükkanı pisletiyorsun. Oo, aha, hırsız bak, hırsız. Gel lan buraya. Hırsız oğlum. Hırsız. Şunları kapı önünde görünce direkt böyle yapıyorum arkadaşlar. Sonrasına bakmayın. Ve open. Kapıyı da açalım. Tamam. Şöyle. Burada arkadaşlar bizim bodyguard'ın adı Hüsnü. Hüsnü on paket sigara içmiş burada. Tüy diyelim ona. O yüzden bakayım. Tamam.
Arkadaşlar müşteriler geliyor. Saat on tam, tamam. Şimdi arkadaşlar beyzbol sopamı aldım ben. Dışarıya temizlemeye gidiyorum. Dışarıları şunlardan arındırıyorum. O yüzden dükkanda olma şansım çok az. Bak şuraya böyle yapıyorum onları. Tek gitti. Başka arkadaşlar şu
Hadi yine sor beni sor, unutulmaz yaşanır mı ki bensiz, sor bu defa.
arkadaşlar çıkıp yine giriyorum. Reklam da bozdu ya. Arkadaşlar videodayken de reklamları kapatamıyorum ondan. Reklam girince hep çıkıp gireceğiz. O yüzden bunu hep karşılıklı çıkın. Eğer sizi üzdüysem de özür dilerim. Hep para geliyor ya. Burada bekleyeceğim. Sopayı da atayım şöyle. Bekleyeceğiz sizle. Gelin efendim, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Siz şundan ne zevk alıyorsunuz ya? Ya da siz şundan. Gidin ha. Gelin efendim, gelin. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sen ondan ne zevk alıyorsun bak sen de. Ben hiç zevk almıyorum. Gel efendim, gel gel gel.
Başka gelen olmasın ya. Olsun olsun. Ya da ölsün. Başka gelen. Evsiz git lan buradan. Git. Git evsiz. Gelemezsin sen, git. Giremezsin, git. Git diyorum. İçeriden beyzbol sopasını almayayım he. Hoş. Hoş geldiniz memur efendi. Hoş geldiniz. Gidiyor. Bak sen kaşından oğlum. Sen kaşındın. Sen kaşındın. Nerede ya? Alamıyorum da. Dur şunu. Neredesin lan sen ha? Neredesin lan? Kaşınıyorsun kaşınıyorsun. Şurada. Oğlum sana ben ne dedim ha? Ne diyorum ya? Bak. Oğlum bak. Bak. Yığamadım ya. Ha bak şu evsiz var ya. Kalktım lan oraya sen ha? Müşteriler gelmeyecek. Müşteriler gelmezse dükkanı kapacağız. Diğer oyuna geçeceğiz. Sen o hayattan gitmek istiyorsun, o zaman ben seni gönderirim. Tamam. Kolaydı ya. Polis şikayet etme. Zaten şikayet edemezsin de. Ben seni iyiliğin için yaptım ha. Havaya mı gittin? İyiliğin için yaptım ben. Tamam mı? Diğer dünyaya gitmek istiyordum. Ben seni kolay yoldan gönderdim. Gel gel gel. Gel. Para bizde. Aa şurada evsiz. Onu hanımefendinin peşine bırak. Sana bakar mı o? Sen de mi aranmak istiyorsun? Ha hırsız. Hırsız gel buraya. Pa. Değil. Artık gelmiyor. Dur ben bak. Hoppa. Artık kapatıyorum dükkanı. Hadi görüşürüz, tamam mı?
Ee, geldim. Ee, Brawl Stars sildik deme ya. Ee, ne oynayayım? Bir de sizi yeni arabalarımı göstereyim. Oo, çok sesi var. Şöyle göstereyim. Buradan da almak istediğiniz bir araba açan dolanmış hep B V M ya. Arkadaşlar bir de şuna o kadar uğraştım ki bak. Bakın. Ha, bak yüz ellilik takılı. iki yüz motora getireyim mi? Ya da buradan istediğiniz bir özellik var mı? B V M'yi onlardan takayım. Arkadaşlar var ya, şuna takacağım diye ömrümden bir ömür gitti ya. Böyle basit gözüküyor da arkadaşlar. Bir de arkadaşlar e, şu B V M'mize ne yapalım? Başka şu Supra'ya nasıl bir görünüm verelim? Ya da motor takalım. Arkadaşlar bir de sizden ricamız ricam ve gel gidelim. Arkadaşlar şu birkaç araba göstereceğim şöyle. İstediğiniz bir araba varsa burada kartal var. Şu kartalı almayı istiyordum. Ha, ha param yok. Aldım. Para kazanmak zaten bu oyunda çok basit. Arkadaşlar istediğiniz bir e, araba varsa buradan söyleyin. Hemen alayım. Hemen dedim de bayağı bir olacak. Ama video çekmem ya da çekerim hem de alırım bu oyunu. Şu B V M de var. Şu B V M çok pahalı. Arkadaşlar şuraya kadar, buraya kadar, şuradan en başa kadar bir gidelim bakalım. Hangi arabayı istiyorsunuz? Söyleyin alayım. Bu Porsche vardı, vardı bende, artık bu Porsche ne? Yanlışlıkla sattım bunu da. Nasıl oluyor derseniz takas yaptım yanlışlıkla.
Buraya kadar var. İstediğiniz arabayı alayım. Benim en sevdiğim araba da bu. Biliyorsunuzdur. Bende şunlar da vardı. Şu ve şu. Sattım. Bunu pek sevmiyordum. Ama gitti elimizden. Onun yerine bu var ya. Onun yerine bin kat dolduruyor. Arkadaşlar ben B M W'leri çok seviyorum. O yüzden arkadaşlar arabaları söyleyin, istediklerinizi alalım. Hadi görüşürüz.